Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed iki beşinci bölümüyle karşınızdayım. Evdeyiz, devam ediyoruz. Amcamız bizi çağırdı.
Ezio, my boy, I think it's time I show you something.
Bize bir şeyler gösterecekmiş. Yine sırlar dünyası gibi bir villa var karşımızda biliyorsunuz. Her tarafından başka bir sır çıkıyor. Burada bize ne gösterecek? Onu göreceğiz. Mahzene iniyoruz. Amca bizi niye böyle tenha tenha yerlerden götürüyorsun? Hı? Söyle bakalım aslan parçası.
This is the sanctuary. It was built by my great-grandfather to honor the memory of the Assassin Order and protect its secrets. Look around. These are the assassins who guarded the freedom of humanity when it was most threatened. And this is the armor of Altair.
Zırh güzelmiş bu arada. Burası bir mahzenmiş.
Little is known about Altair's life, but his armor is light and very strong.
Geçmişte büyük işler yapmış suikastçıların hepsinin heykelleri var burada.
I'd give it to you, but I don't know how to retrieve it. My great-grandfather told me it would remain locked away until all its protectors were able.
Ve şu anda karşıda gördüğümüzde Altair'in zırhı.
I heard rumors of crypts located throughout Italia, hidden tombs filled with treasure, where these six were moved centuries ago. Maybe they have something to do with it. In my younger days, I sought the six myself, with no success.
altı tane heykel var. Ve bunlar bu Altair'in zırhını kilitliyorlar.
Perhaps you will have better luck.
Bunların mezarlarına gideceğiz.
In order to achieve perfect synchronization with Ezio, you have to get that armor.
Mezarlarından böyle değişik tablet gibi bir şey var. Taştan bir tablet gibi bir şey var. Onları alacağız. Buraya yerleştirdikten sonra sırayla kilitleri açılacak. Bu Cengiz Han'ın atını vurmak için ok ve yay kullanmış. Kaidede bir şey eksik gibi görünüyor diyor. Kulangal. Darius'un heykeli bu da. Bu da aynı şekilde bir şeyler yapmış. Wei Yu denilen bir adam ilk Qin İmparatoru Qin Shi'yi öldürmek için mızrak kullanmış. Altair'in zırhından bahsediyor. Bunun hakkında bilgi vermedi bize. Ama Altair'in zırhı da güzel.
Şöyle baktım, yok. Altair'ın zırhını gösteriyor hala. Dediğimiz gibi bu suikastçıların mezarlarına gidip oralardan bir şeyler alacağız. Ve buradaki kilitler açılacak. Gördüğünüz gibi bak hepsinin üstünde bir simge var. Ve bu simgeli taş tabletleri getirip buraya koyduktan sonra hepsinin kilidi açılacak. Biz de Altair'ın zırhını alabileceğiz. Ben devam ediyorum. Floransa'ya geldik tekrardan. Leonardo da Vinci'nin evinin oradayız. Selamünaleyküm dostum, ne yapıyorsun?
Ezio, you are still alive.
İyisin inşallah.
Look at this place.
Ve dördüncü bölümle bu bölüm arasında iki
The past two years have been kind to you.
But you are not the same at all, are you?
yıl geçti oyunda.
I was hoping you might be able to help me with something.
Anything for you, my friend.
Eyvallah Da Vinci.
Ha ha!
Eyvallah.
You found another one! How exciting! Hmm, this one is tricky to break.
Bizim için bir sayfa daha çözmesini istiyoruz kendisinden.
Pergamene using ancient languages.
O da bize yardımcı oluyor.
Maybe just... Oh! Oh! It seems to be a manual of sorts for different assassination techniques.
Suikast tekniklerini anlatan bir kılavuzmuş.
May I see it?
Wait, what's that? It's not so much a design this time, just a series of sketches. Hmm, what to make of all this? <laughs> Of course, and why not? What an inspired idea.
Can you make it for me while I try what's in that manual fragment?
Take it. I'll have my assistant set up some dummies for you to practice with. Hey, Vincenzo!
Evet, biz talim yapacağız. Yeni suikast biçimleri öğretecek bize. Ve bu güzel. Bence çok güzel olacak bu. Çünkü ben bunları yapamadığım için deliriyordum. Hani geçmiş oyunlarda alışmışım.
Isn't that dangerous?
Yapamadığım için kafayı yiyordum, öyle söyleyeyim size. Birincisi çalıdan suikast yapacağız. İkincisi bu tepeden adamı çekip aşağı atacağız suikastle. Ötekisi de tepeden suikast zaten. En çok işime yarayan bu tepeden suikast oluyor. Birincisi bu. Adamı öldürüp çalının içine çekmek. İkincisi bu benim hapishaneye gittiğimde yapamadığım bir suikast olan bu suikast. Bunu da yapamamıştık. Üçüncüsü de bu tepeden suikast olayı.
Yalan olmasın şimdi en çok işime yarayan bu oluyor. Leonardo'nun yanına gerisin geri dön diyor. Atölyeye geldim tekrardan.
I've done it. Come quickly. Look.
Bir şey yapmış yine. Ne yaptın hadi? Anlat bakalım ne yaptın?
Take it. Try it.
Ne yaptın sen yine anlat.
Thank you, Leonardo.
Non c'è di che.
There's someone I need to see while I'm here. I cannot approach him publicly.
Birini görmeye gelmişiz.
Would you know a way?
La Volpe.
The fox.
Tilki diye bir insanı görmeye geldik.
Do you know where the fox might roam?
Perhaps near the mercato, where the thieves dwell. Sta attento, amico.
Da Vinci korktu nedense. Hani göreceğimiz adam nasıl bir insan ben bilmiyorum. Neyse oraya varayım, ben kaydı tekrardan açayım. Ben geldim arkadaşlar. Şu adamı suikast yap diyor ama yapamıyorum nedense. Hmm. Karşısından mı yapacağım acaba? Buradan yapılır mı? Buradan da yapılmıyor. Bu adamı arıyoruz ama bu da normal bir hırsıza benziyor gibi aslında. E, şu aşağı ineyim. Evet. Atla oğlum. Oha oğlum ne yapıyorsun ya? Ya ne yaptın kardeşim ya? Oo. Bunu atlamayacaktık ki. Şunu atlayacaktık. Aa şerefsize bak.
What? My pouch! Oh, My money!
Hırsız şerefsiz. yüz florin çaldı bizden.
Get back here! Make me!
Tuttum adamı.
I really have no interest in hurting you. So give me back my money and we'll call it even.
Paramızı ver kardeşim.
Not so fast.
What do you want? Who are you?
They call me many things. <laughs> Murderer, Tagliagole.
Tilki denilen adam buymuş. La Volpe.
But you call me La Volpe. At your service, Messer Ezio.
How do you know my name?
<laughs> It is my business to know everything in this city.
Adamın her boktan haberi var.
Isn't that why you're here?
Her boku biliyorsun kardeşim.
Indeed, to find someone. To know where he'll be before even he does.
Who?
Francesco de Pazzi.
Francesco de Pazzi.
There's word on the street of a caravan just arrived from Roma.
Geçen bölüm oğlunu öldürmüştük. Bu bölüm babasına kaldırdık zaten söylediğim gibi.
A secret meeting at sunset tonight. You can learn something of Francesco's whereabouts there.
Do you know where it is to be held?
Ma certo. Let me know when you are ready, and we'll go. Ah, yes. <laughs> Here is your money.
Paramızı geri verdi bize. Ve üstüne bin beş yüz florin görevi yaptığımız için aldık. Bu dayı aşağıda herhalde. Aynen aşağıda. Ben şuradan aşağı ineyim. Bu dayı da suikastçiye benziyor bir yandan.
Follow me, but we must move fast. Think you can keep up?
Nessun problema.
Ya tip benziyor. Yani kafada kapşonu var, bilmem neyi var. Hafiften benziyor. Adama da rezil oluruz. Takılma sağa sola ya. Takılmadan gitsene sağa sola. Evet dayıcım geldim.
<laughs> What are you doing back there? I said to keep up with me.
Of of. Hepsinin kafası güzel. Oradan oraya nasıl atlayamadın sen ya? Atlarsın ya. Nedir ki orası? Bir dakika süre verdi bize. Allah'tan ben bu bir dakikadan kısa sürede varırım da oraya. Çok şey yapmadım. Asker falan çıkmadığı sürece ben bundan önce varırım gibi duruyor oraya ama. Gerçi o kayboldu. O uçtu gitti. Evet. otuz kırk saniyede falan vardık.
Here we are. Francesco de' Pazzi is meeting his people inside that church.
How do I join them?
There are catacombs that run under the city. They will lead you to a place where you can eavesdrop on the meeting.
Yeraltı mezarlarına gireceğiz ve bunların bir toplantısı varmış.
Take that stone handle, turn it, then slide it down.
Ona katılacağız.
Thank you for all your help, Volpe.
Hmm. Buona fortuna.
Teşekkürler Cano. Şu aşağıya ineceğim ve dediğim gibi bu Vieri de Pazzi'yi öldürmüştük. Sırada babası var. Babasının da kemiğine sıçacağız. Bizim Ezio bayağı kaldırdı bu adama da. Çünkü ailesinin ölümünden onları sorumlu tutuyor. Evet, yer altına giriyoruz.
Benim bir iki bölüm önce bahsettiğim parkur sistemini göreceğiz diye düşünüyorum burada. Evet, göreceğiz. Çok belli yani. Te baştan belli oldu. Parkur sistemini göreceğim. Bu bölümde sinirlenmek olmasın. Yani ben sinirlenmeyeyim. İnşallah sinirlenmeden hepsini kolayca halledebilirim. Tapınakçı toplantısının yerini tespit et. Tamam, edelim. Benim adam buradan çıkamaz. Nasıl çıkacak zaten? Böyle bir çıkma tarzı yok. Oradan şuraya atlayabilir misin? E, kapı kapalı. Oh. Yapabileceğim en güzel işi yapıyorum ama kapı kapalı oluyor. Nereden açılacak burası? Aa, şura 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 buldum, tamam. İndir aslanım sen şunu bir. Devam ediyoruz. Ne garip bir yer burası ya. Şimdi birader sakince devam ediyorum. Birkaç kez düştüm. Artık düşmek istemediğim için oraları kestim yani. Birkaç kez harbiden düştüm. Garip garip yerlere atlıyor ve beni de düşürüyor buralarda. Burayı aç. Dediğim gibi garip bir parkur sistemi var. Ben alışık değilim. Son zamanlarda oynamadığım için sadece çektiğim seri var şu anda. Onun haricinde önceden oynamıyordum. Çok yıllar önce oynadım. Belki on yıl oluyordur, onu da bilmiyorum. Alışık değilim yani parkur sistemine, onu anlatmaya çalışıyorum. Evet, aşağı ineceğiz. Orada askerler var. Sebebi hikmetini onu anlamadım ama. Şu karşıya atlarsın gibi geliyor bana. Oraya tutunursan. Oğlum saman birikintisi vardı lan, oraya nasıl atladı bu? Az bir şey görünüyordu kameradan.
How long do we have to stand here, Saverio? It's
So cold. What do you want, Ilario? Messer Pazzi is paying us good money to watch the entrance, and the dead won't try to murder us. I can't wait to go home to Elena and tell her how much gold we made tonight.
Korkarım ki hiçbiriniz gidemeyeceksiniz oraya. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Ben öldüreceğim sizi. Tahminlerim o yönde. Yukarıda bir zımbırtı var. Onu açacağız. Hadi bakalım, hayırlısı. E ya vallahi bak çok uğraştırıyor bizi böyle sağ sol sağ sol. Ben suikast yapmak istiyorum ya. Hah tamam. <laughs> Yani ayağıma geldi adam bir anda. Bunu da indirdik. Buradan buraya, oradan oraya. E. Ha, buradan da şuna. Atladım. Bunu açıyorum. O daha tepeye çıkartıyor bizi. Bir de gösteriyor nereden nereye gideceğimi. En son yine şunu açacakmışız. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Resulallah ya. Şurada bir sandık var, görmedim zannetmeyin. Alacağım onu. Paraya ihtiyacımız var. Çünkü şey var, nasıl diyeyim size. O bizim amcamızın yerini geliştirmek için benim paraya ihtiyacım var. Oradan daha deli manyak paralar alabilmemiz için bu işi yapmam lazım. Oradan oraya atlar mı ki ya? Ben oraya geldim de. Oradan oraya atlayacak mı? Dene bakayım bir. Atladı. Garip. Az önce şuradan atlayamadım. Buradan buraya nasıl atlayabildin? Sen de garip çarsın da. Yapacak bir şey yok. Buradan şuraya. Buradan şuraya. Sallanacak. Atladı buraya da. Buradan da buraya. Etkileşim. Aşağı kapıyı açtık. Buradan da bu tapınakçıların bir toplantısı varmış.
Merda! Door!
Onu dinlemeye gideceğiz.
Keep watch while I go look.
This was supposed to be an easy job.
Bakalım yine ne planlıyor eşşoğlu eşekler.
Told you we shouldn't have come here. If I hear anything, I'm running to the other guard post, so help me God.
Bu da bir şey duyarsam ben kaçacağım diyor. Kaçsın. Ne diyeyim? Yani kaçabiliyorsa kaçsın. Eninde sonunda ölecek zaten. Ee, ben şuradan atlayayım. Onlardan birine şu tepeden suikast yaparsam. Kaç kişiler bunlar? Toplam üç kişiler. Ama aşağıda dolanan iki kişim var. Aa, bunu indirdik. Bunu da indirdim. Küçük bıçakla savaşacağım buna karşı. İyi blokluyor ha. Bu iyi askerlerden herhalde. Bu kadar uğraştırmasan aslında güzel olmaz mı kanka? Ulan madem bu kadar iyisin. Adam hançerden kaçıyor. Kılıçtan da kaçabilir gerçi bu. Of. Ne vurdum lan.
Saverio! I'll be back with the other guards!
Oğlum seni kim öldürecek ya? Aynen ben öldüreceğim.
Think I got away.
Oh. Yapacağınız işi yemin ediyorum her yerde parkur var.
Run faster!
Burada bize parkur sistemini anlatıyor aslında. Nasıl bir parkur sistemi olduğuna dair bilgiler veriyor. E burası kapandı. Buradan şöyle geçeyim ben. Ay yapacağım işe tüküreyim ya. Ay yapacağım işe tüküreyim ya. Bu gerizekalı inşallah bizi bekliyordur bu arada. Beklemiyorsa görev bitti şu anda. Zaten ben istediğim kadar koşayım. Görev bitti. Ama galiba bekliyor. Ya abi saçma sapan yerlerde bu adam geçene kadar yıkılmayan yer, tarihi yerler. Bu adam geçiyor yıkılıyor. Şuna bak, şuradaki köprü mesela nasıl yıkıldı.
Şerefsizin çocuğu ya. Demek ki bunu hep yaşayacağız. Ben birazcık daha tedbirli gideceğim bu sefer.
Leave me alone!
Bak. Görüyorsun değil mi? Neyse bekliyor zaten.
Before it kills me.
Buradan götürüyor bizi. Buraya çıktık. Suikast yapamıyorum. Anam. Tövbe tövbe.
Run faster! Leave me alone!
Leave me alone diyor.
Leave me alone!
Kanka sen öleceğim biliyorsun değil mi?
Kill the assassin!
Anasını satacağım şimdi ha. E sen şimdi arkadaşlarını da öldürttürdün bana. Niye böyle bir şey yaptın ki? Arkadaşlarını da öldürttürdün bana hem. Ara yerde. Buradan niye çıkamadım ben? Heh. Çıktım. Bunlar kafalarına göre takılıyorlar şu anda. Neyse ben atlayıp dalayım bari. En mantıklısı o. Neyse ya, hayırdır. Bu öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Son iki kişi kaldınız. Sana karşı savunma yapmayacağım aslanım benim. Şuraya çık diyor bize. Buraya çıkacağım. İnşallah dümdüz çıkabiliyoruzdur. Evet, dümdüz çıktım. Suikastçı işareti var. Yanlış görmediysem eğer.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Evet, ayinlerine denk geldik şu anda. Ayinlerini dinliyoruz.
Grazie, Padre. Bernardo.
It's all here. Swords, staves, axes, armor, bows. Our men will want for nothing.
I take this gift to mean the Pope consents.
He gave his blessing to the operation, as long as nobody's killed.
Ulan kapşonlu.
We're all set for the Duomo in the morning, Signore.
Sen çok kafama takılıyorsun ha. Ben sana söyleyeyim.
The bed's been laid, but it wasn't easy.
Bu Vieri Borgia'nın, şey Vieri de Pazzi'nin babası bu.
His poor brother keeps changing his plans.
See, we'll need to be on hand to make sure Giuliano even gets out of bed for church tomorrow.
Francesco de Pazzi.
<laughs>
What is it, Jacopo? Do you think they suspect something?
Impossible! The Medici are too arrogant or too stupid to even notice.
Aa, bu Mediciler vardı ya.
Likely
Do not underestimate our enemies, Francesco.
Onlardan bahsediyorlar.
Or have you already forgotten how your son was murdered?
We'll suffer no such surprises this time, Maestro. You have my word.
Medicilerin üstüne bir oyun kuruyorlar kesin burada.
Molto bene. I should be off.
Sırayla bu De Pazzi ibneleri yüzünden bir bizim aileye, bir de şu anda sırayla Medicilere bir plan kuruyorlar.
I've some other business to attend to before I return to Rome. Gentlemen, tomorrow a new sun rises over Firenze. May the Father of Understanding guide us.
Tahminim öyle bir durumu var.
May the Father of understanding guide us.
Anlayışın babası bize rehberlik etsin. Edecek. O babayı elinize vereceğim oğlum sizin. Burada bir lahit varmış. Lahiti açacağız. Açalım.
Look at that statue.
Evet.
It's identical to one in the Villa Auditore.
Evet evet burası.
I think you've stumbled onto one of the assassins' tombs Ezio's uncle mentioned.
Gördüğünüz gibi böyle parkur sistemleri suikastçı mezarlarında çokça olacak diye düşünüyorum. Çünkü burası mesela biz top, toplantı dinlemeye geldik ama buraya getirme sebebi de aslında bir yandan burada bir lahit vardı, yani bir mezar vardı.
Now that we know the way in, I'll tag the landmarks linked to the tombs in the database.
Onun için bizi buraya getirdi. Şimdi mesela bu kim? Bu bir tane suikastçının hangisi olduğunu bilmiyorum ama dediğim gibi bu tarz böyle bir tablet gibi, taştan tablet gibi bir şey var. Ve biz bunların hepsini alıp, Darius'un mührüymüş bu. Biz bunların hepsini alıp oraya yerleştirdikten sonra Altair'in zırhını alabileceğiz. Ki Altair'in zırhını da almamız lazım. Çok güzel bir zırhı var. Ben şahsen düşüyorum o zırha. Evet, tapınakçı toplantısını dinledik. Medicilere bir oyun düzenleniyor. Benim anladığım. Ve biz bu oyun için bir şeyler yapacak mıyız? Onu göreceğiz. Bizim memleket olan Firenze'de yarın güneş doğacak dedi.
I know where Francesco will be and when, but
Güneşi kendilerinin
What is it?
I overheard something.
doğduracağını düşünüyorlar.
They have weapons, enough for a battalion.
Evet, bir tabura yetecek kadar silahları var ve Papa'dan destek almışlar
Even the Pope has given support.
Typical Sixtus, but what the hell are they planning?
diyor.
I couldn't understand the specifics, but it involves the Medici, and it begins tomorrow morning at the Duomo.
Tilki de bir şeyler şey yapıyor. Medicilerle alakalı diye bizimki de söylüyor.
Medici will all be there for Sunday service.
Along with the rest of Firenze.
Oo, yarın tören varmış.
They're going to do it right in the middle of High Mass.
But it's also a chance for me to blend with the crowd, get close, and stop this madness.
Bir şeyler yapacaklar birader.
If they succeed, if we lose Lorenzo and Firenze falls to the Pazzi...
It will not come to that. I promise.
Tamam.
I hope you are right.
Ben bu feleğin çarkına çomak sokarım dedi Ezio Auditore. Bu bölümde buraya kadar olsun arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.